Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir haberle geldim. Tozluyaka Cemre'nin katili kim? Ortaya çıktı. Kimsenin aklının ucundan bile geçmezdi ama. Siz şaka mısınız? Tepkileri arka arkaya geldi. Fox T V ekranlarının en sevilen dizilerinden biri olan Tozluyaka'da ortalık iyice karıştı. Cemre'nin katilini duyan, gören tepki vermeden duramadı. Kimsenin aklının ucundan bile geçmeyen ismin katil çıkması ise siz şaka mısınız yorumlarına neden oldu. Peki milyonların tepki almasına neden olan bu durum ne? Başrollerinde Emre Kınay, Dolunay Soysert, Tayanç Ayaydın ve Kaan Miraç Sezen gibi birbirinden başarılı oyuncuların bulunduğu Tozluyaka dizisinin son, e, dizisinin son bölümü e, ekranlarımıza gelmişti. Oyuncuların yetenekleri ve akılları karman çorman eden hikayesiyle seyircileri ekran başına kilitleyen Tozluyaka dizisinde Cemre'nin cansız bedeninin deniz kenarında boylu boyunca uzandığı son sahnede görülmüştü. Peki ama Cemre'nin katili kim? Tozluyaka dizisinin son bölümü yayınlanmış ve Mavi karakterinin diziye dahil olduğu görülmüştü. Mavi yarım kalan hesabını tamamlamak için Tozluyaka'ya yeniden dönmüş ve kartlarını yeniden dağıtmıştı. O sırada Cemre'nin üzerindeki kara bulutlar ise daha çok dolaşmaya başlamıştı. Kenan'ın masum olduğunun ortaya çıkmasıyla birlikte Cemre yeni bir hamlede bulunacaktı. Ama resmen sonu geldi. on ikinci bölüm fragmanında ise Cemre'nin kanlar içerisinde kaldığı görüldü. Peki Cemre karakterini kim öldürdü? Cemre'nin bir şeyler gizlediğinin farkında olan Çağla bunu yanındaki insanlara ispatlamaya çalışıyordu. Cemre ise sırlarının ortaya çıkmaması ise köşe bucak kaçıyordu. Ama onun katil olduğunun farkında olan birisi vardı ve sürekli bu bilinmezlikte sıkışıp kalıyordu. Cemre'nin deniz kenarında cansız yattığını gören Berk ise aklını yitirmişçesine ağlamaya başlamıştı. Cemre'nin kanlar içerisinde olduğunu gören Berk ise ben sensiz yaşayamam sözleriyle dile getirmişti. Seyircilerin iddialarına göre Cemre'yi kimse öldürmedi. Cemre intihara, e, intihar süsü vermek istedi. Bir diğer iddiaya göre ise Cemre'yi öldüren kişi aslında Berk'ti. Olay yerinde kimsenin kendisinden şüphelenmemesi için bu şekilde davrandığına dair yorumlar da gündeme geldi. Peki sizce Cemre'nin katili kimdir? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.